Evet, bugün 31 Mart 2025. Bağ evine geldik. 9 günlük bayram tatilini iyi değerlendirelim diye. Sondajımız vurulmuştu en son. Bugün de fidelerimizin dibine gübreleri atmaya geldik. Diplerini açıyoruz. Hepsinin dibine gübre dökülüyor. Kolay gelsin arkadaşlar.
Sağ ol.
Kolaysa başına gelsin.
Evet, başımızda zaten ama gübrem bitti galiba.
Çalışmıyor. Anca yatıyor.
Evet.
Anca video çekiyor.
Bu da lazım. Fidanlarımız canlanmaya başlamış. Örnek göstereyim bir tane. Bunlar üzüm fideleri. Bunlar daha iyi. Gözlerini yeni açıyor. Şöyle yakından bir tane göstereyim. Yeni canlanıyor ama meyvelerimiz de canlanma işi başlamış. Cevizler de yok ancak diğer meyvelerde maşallah canlanmış şeyleri. Şu yeşilliğine bakın. Çok güzel. Hava güzel. Toprak tam tavında. Şu alt tarlamız buğday. Sondajımız köşede. Şöyle yaklaştırayım. İnşallah oraya da 2'ye 2 metre bir kulübe yapıp üstünü kapatacağız. Yolumuz orada. Bu kanallar damlama sistemi kurulacak. Onun için buralara kanal açıldı. Buraya boru yerleştirecek. Bu ağız böyle gidiyor. Diğer ağız da havuzun başına kadar gidecek. Oradan sondajdan havuza, havuzdan damlama sistemiyle evet, bağ evimiz sulanacak inşallah. Bunlar kalıp mı oluyor Suat Usta?
Bunlar aynen öyle. Altın lentonun kalıbı var.
Ee,
Ben malzememi atayım.
Evet.
İçeri gireyim, kimseyi de rahatsız etmeyin.
Aynen. Evet, Suat Usta.
Kalıbını çek.
Tuvalet kuyusunun kalıplarını çakmaya başladık. Tuvalet kuyusu değil mi? Yani söylemiyorum.
He doğru.
Tamam.
Ta kendisi.
Evet, etrafına biriketle çıkılacak. Üstüne
Kalıp.
kapak yapılacak.
Perde.
Perde beton atılacak yani.
Mecbur perde olacak.
Sonra şuradan boru gelecek. Tam şu sol köşeye bir tuvalet yapılacak. Burası 5'e 4 bir oda olacak.
Evet.
Onlara mı baktın, yemek mi yaptın, mala mı baktın?
Bak bak, hem amelelik, hem ustalık, hem kalfalık, hem çıraklık. Hepsi bir arada.
Usta dediğin böyle olacak. <laughs>
Görüyor musun? Toprak yumuşak, öylece gömülüyor.
Aynen.
Çalışmada sıkıntı. Oranın da alta he, ince olacak, sıfır olacak. Oranın da alt tablayla üstü bununla kalından olacak. Yani şöyle olacak amca, şundan. Şu oranın.